Son ana kadar beklemişti Han. Sanki bir umut gelip onu saracak ve götürecekti bu dünyadan. Çaresizliği gözlerinden okunuyordu. Perperişan. Gözleri şişmişti. Ağlamak artık onun için bir sığınak değildi. Sadece sıradan bir eylemdi. Bir an duraksadı. Gözyaşlarını bir çırpıda sildi. O gittiğinde pencereye yansıyan tek şey beyaz bir kardelendi. Kardelenler diğerleri kadar şanslı olmayan ama hepsinden çok daha farklı olan bir çiçek. Her şey gibi onun da bir hikayesi var. Ve fark ettim ki bizden o kadar da farklı değil. Kardelenler onca zorluğa rağmen kışın ortasında açma cesaretini gösteren en güzel çiçektir. Umudun simgesidir. Hatta bir de efsanesi vardır. Bir gün iki çiçek birbirine aşık olur ve kendi aralarında anlaşırlar. Hiçbir çiçeğin olmadığı bir anda açalım ve beraber olalım derler. Aylar geçer. Kış bastırır ve kar çöker toprağın üzerine. Nihayet açma vakti gelmiştir kardelenler için. Tüm gücüyle gün ışığına ulaşmaya çalışır. O kadar zorlanır ki ama hiç pes etmez. O soğuk ve keskin kar yığınının arasında bir şarkı gibi çıkar ortaya. Kavuşur güneşe. Ama sözleştiği çiçek açmaz işte. Bekler. Sabırla bekler kardelen. Ama ne gelen vardır, ne giden. Ve her kış yeniden açar. İşte umudun timsalidir kardelenler. Bu yüzden kendimize benzetirim. Aşk sadece insanla yaşanmaz. İnsan neye tutkuluysa ona aşık olur. Ve neye aşıksa ona ulaşmak için durmadan, yılmadan, bıkmadan, usanmadan mücadele etmelidir. Küçücük bir çiçeğin azmi bize ders veriyorken biz hala nasıl bu şekilde bekleyebiliriz? Etrafımızda yaratılan her şeyin bir sebebi vardır. Kardeleni bu denli güçlü yapan şey aşkı, ulaşamadığı gerçeği ve sabrının güzelliğidir. Dünya bir yoldur. Uzunca bir yol. Ve yapacak, görecek, gidecek, açacak çok fazla şey var. Hepimizin yüreğinde açmayı bekleyen kardelenler vardır. İşte tam burada. Önemli olan o aşkı yakalamak ve peşinden koşmaktır.
Güneşe dönün ve bir kardelen gibi sabırlı olun. Azimli olun. Açın. Tüm inancınızla açın. Seslendiren Doğan AKKÖK.
I loved and I loved and I lost you, and it hurts like hell. Yeah, it hurts like hell.